YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya tüm üniversite öğrencilerini ilgilendiren bir karara imza attıklarını açıkladı. Bütünleme sınavlarını uygulayan ve uygulamayan üniversite ayrımı ortadan kaldırıldı. Artık tüm üniversitelerde bütünleme sınavları yapılacak. Ancak bu yeni düzenleme yaz okullarının kalktığı anlamına gelmiyor.
Öğrenci ve akademisyenler sıklıkla gündeme getirdi. Bütünleme sınavları konusuyla ilgili YÖK harekete geçti.
Öğrenci arkadaşlarımız bu konuda çok çeşitli mağduriyetlerini dile getirdiler.
YÖK üç buçuk milyon üniversiteliyi ilgilendiren bir karara imza attı. Tüm üniversitelerde bütünleme sınavı yapılacağını açıkladı.
Bütünlemenin bir öğrenci hakkı olarak bütün öğrencilere tanınması gerektiği konusunda bir mutabakata vardık ve bunu da salı günkü toplantımızda kararlaştırdık.
Yeni düzenlemeyle tüm yükseköğretim kurumları iki bin on bir iki bin on iki yılından itibaren final sınavları sonrasında bütünleme sınavları yapacak. Ancak bu yaz okullarının kaldırıldığı anlamına gelmiyor.
Bu kesinlikle yaz okullarının kaldırılacağı anlamına gelmiyor. Sadece bütün öğrenci arkadaşların bütünlemele, bütünlemeye girmek istemelerinin doğal bir talep olduğunun tescili.
YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya alınan kararı önce Twitter üzerinden duyurdu. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı ile imzaladığı protokol sonrası da ayrıntıları açıkladı.
iki bin on bir iki bin on iki öğretim yılında da uygulanacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha önce birinci ve ikinci öğretim için yaz okulu ücretlerinin eşitlendiğini duyuran YÖK, aldığı bu kararla bütünleme sınavlarını uygulayan ve uygulamayan üniversite ayrımını ortadan kaldırmış oldu. YÖK Başkanı'nın engellilere de iyi bir haberi vardı.
Bu sene e, engelli öğrencilerimiz için yükseköğrenim harçlarında belli bir indirim talep ettik.
YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya